Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere elektrikli şofbenlerde vesaire e, cihazlarda kullanılan termostat termostatı göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir termostat ve arızalı bir termostat bu arkadaşlar. Bunu elektrikli şofbenden söktüm ben. Arızalı yanmış şofbenden. Ee, gördüğünüz gibi bu bir nevi kontak gibi bir şey ama termostat arkadaşlar. Ee, ani yüksek akım vesaire nerede bu atıyor ya da kendini korumaya alıyor arkadaşlar. Ve böylelikle elektriği kesmiş oluyor. Gördüğünüz gibi kırık, bozuk. Termostat nedir? Ee, fazla akımlarda elektrik kesen e, ve fazla ısınmadan cihazı koruyan parçadır. Ve bu parça arızalandığında cihazımız zarar görür. Bu parça zarar gördüğü anda arkadaşlar cihazımız ani akımlara karşı kendini koruyamaz ve en sonunda rezistansını yakar. Yani elektrik şofbenler. Neyse, neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler.